Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Nespresso makinemizde kendi el değirmenimizle öğüttüğümüz kahveyi kapsüllere doldurup daha sonra Nespresso'dan lungo yapacağız. Ee, şimdi şöyle göstereyim. Makinemiz böyle. Buraya kahveyi dolduruyoruz. Sonra buradan inceliğini ayarlayabiliyoruz kahvenin. Ne kadar ince olursa o kadar yoğun olur kahve. Şimdi e, şöyle kapsülleri de göstereyim. Kapsüller böyle vidalı açılıyor. Bunlar e, çelik kapsül, paslanma yapmaz. Bunları ben internetten satın aldım. Bu da preslemek için kahveyi. Kahvemiz şu şekilde. Çekirdek kahve. Şimdi makinemize dolduralım kahvemizi. Taze çekilmiş kahve daha başka oluyor. Biz eşimin e, ısrarı üzerine kapsüllü makine aldık. Ben normalde diğer makinelerden taraftarım ama bu makineyi almışken değerlendiriyoruz. Şimdi şuradan ayarını da yapayım. Biraz daha sert, ince olsun. Şimdi öğüteceğiz. Şöyle göstereyim biraz. Şöyle gözüküyorsa kamerada. Şimdi şöyle bakalım. Kapsülle dolacak kadar var. Şu şekilde. Şimdi kapsülümüzü açalım. Şöyle kapsülü daha detaylı göstereyim size. Arkası delik şöyle. Bunda da böyle süzgeci var. Bunda e, delikleri var şuralardan, aralardan. Bu tam bu makineye göre oturuyor yani. Şimdi kahve dolduralım kapsüle. Şöyle göstereyim bakın. Taze çekilmiş. Dolduruyoruz. Şimdi bunun önemli kısmı sıkıştırmak. Bunu da böyle sıkıştırıyoruz kahvemizi. Şimdi biraz daha dolduruyoruz. Şöyle.
Presleyelim. Biraz uğraşlı ama kahve sevenler için, yani kahve yoğunluğunu sevenler için öneriyorum gerçekten. O ünlü meşhur kahve zincirlerinden çekirdek alıp yapabilirsiniz. Diyeceksiniz ki oranın kendi hazır kapsülleri oluyor. Onları alıp kullanıyoruz. Ama o kapsüller bu taze çekilmiş kadar güzel tat vermediğini düşünüyorum. Ben denedim. Gerçekten fark ediyor. Rengi biraz açık oluyor ama gerçek kahvenin tadı burada çıkıyor. Şimdi böyle presliyoruz. Şu şekilde. Tüm hepsini koyduğumu koyayım şöyle. Tam bir kapsül kadar çekmişiz. Yere döküldü biraz ama olsun. Şöyle göstereyim. Tamamen doldurduk. Presledik. Şimdi bunu kapatıyoruz. Böyle kapattık. Şimdi buraya yerleştireceğiz bunu. Şimdi biraz zor yerleşiyor ama makine herhangi bir zarar vermiyor. Yakın çekelim burada. Göstereyim. Şimdi bunu attığımızda biraz böyle şey yapıyor, sallıyor ama herhangi bir zarar vermiyor makine. Ben kontrol ettim. Dişlerine falan zarar vermiyor. Şöyle iki tane var. Ben iki tane aldım. İkili. İki kapsül, bir değirmen, bir sıkıştırıcı, bir de bu plastik doldurma şeyi. Misafir geldiğinde hızlı yapmak için. Öteki kapsül sıcak oluyor çünkü. Boşaltmak falan uğraştırıyor biraz. Şimdi bardağımızı koyalım. Bir saniye bekleteceğim. Platformumuzu koyalım. Onun üstüne koyalım. Şimdi makinemizi açıyoruz. Keşke size kokusunu tarif edebilsem. Yani şu an taze çekilmiş kahve kokusu mutfakta. Şimdi makinenin ısınmasını bekliyoruz. Geldi. Şimdi lungoya basıyorum. Çıkacak kahvenin yoğunluğunu görüyorsunuz sıkıştırdığımız için. Siz daha hafif bir şey istiyorsanız az sıkıştırabilirsiniz kahveyi.
Kahvemiz hazır. Bu şekilde. Ben daha önce makinenin miktarını buna göre ayarlamıştım. Şöyle. Afiyet olsun. Şimdi arkadaşlar burayı açtığımızda kapsülümüz içine düşüyor. Onu da göstereyim. Kapsülünüzü sakın çöpe atmayın. <laughs> Tekrar kullanacağız. Biraz sıcak. Şöyle açayım. Sıcak olduğu için. Böyle içini açtık. Bunu yıkacaksınız daha sonra. Sıkıştırdığımız için biraz zor çıkıyor. Bir çay kaşığı alayım. Ya, suya tutarsanız zaten direkt açılacağını düşünüyorum. Açılıyor. Şöyle görüyorsunuz, preslediğimiz için sıkışıyor kahve, bunun içinden geçiyor su. Bunu çöpe boşaltıp daha sonra yıkayabilirsiniz. Tekrardan afiyet olsun.